Teraziler ve yükselen burcu terazi olan değerli dostlar. Evet, sekiz ve on dört Ağustos haftasındayız. Hem bu haftayı hem de bu hafta ayın on ikisinde yaşayacağımız Kova burcundaki dolunayı anlatacağım sizlere. Önce dolunaydan nasıl etki aldığınızdan bahsedelim isterseniz. Evet, dolunaydan, Cuma günü yaşanacak bu arada dolunay. En iyi, en olumlu etkiyi alan bir burçsunuz. E, dolunay sizin için bazı sonuçlanmalar getirecek. Bunlar hangi alanlarda olacaktır? Bilhassa beşinci ev günlük hayatımızın dışında bize keyif veren konuları işaret eder. Mesela aşk hayatı, çocuklar, biraz daha keyifli ortamlar, keyif aldığımız işler, hobiler, ondan sonra şans oyunları, yine şansa bağlı dayalı konular hep bu alandadır. Eğer Aslan yeni ayında yeni bir tanışma yaşamış, hayatında yeni birisiyle bir yola başlamış ya da karar vermiş birisiyseniz burada daha net ve kararlı olacaksınız ee, sevgili teraziler. Bu arada şimdi yönetici gezegeniniz de Aslan Burcu'na geçti. E, sosyalleştiğiniz alanda da çok daha görünür olacaksınız. Daha dikkat çeken bir pozisyondasınız. Bu arada finansal konular, işte parayla ilgili konularda da eğer ilgileniyorsanız burası sert etkiler alıyor, onu söyleyeyim. <coughs> Bu arada parayla ilgili, finansla ilgili, borsa vesaire gibi konularla ilgilenen bir terazisiniz. Burası etki alıyor, onu söyleyeyim. Hani riskli durumlar var. Ee, bazı geciktirici durumlar olabilir. Ummadığınız yerden mesela kayıp da gelebilir. Çünkü önemli bir para trafiği var hayatınızda. Bazı kısıtlamalarla e, sınanıyor olabilirsiniz bu süreçte. Oraya dikkat edin. Haftaya baktığımızda şöyle e, genel olarak pazartesi günü ayın e, sizin için önemli bir e, etkisi olmayabilir. Daha çok günlük yaşantınızda e, ilerleyecektir. Salı, çarşamba ev, aile, yaşam yeri, ebeveynler, bunlar çok önemli olacak hayatınızda. Evinizle ilgili e, yenilikler, değişimler, orayla ilgili konular biraz daha güçlü çalışacak. Perşembe ve Cuma ise ay artık Kova burcuna geçiyor. Dolunay evresi başlıyor beşinci evinizde. Sürpriz bebekler, çocuk haberleri de gelebilir bu arada. Ee, onun yanı sıra da dediğim gibi şansa dayalı paralar da kazanabilirsiniz. E, aşk hayatında güzel gelişmeler olabilir. Önemli mesela şey de olabilir. Bir ilişkiyi ciddi bir e, seviyeye taşımak için karar da alabilirsiniz. Böyle gelişmeler olacak değerli teraziler. Hafta sonu gelince Ay Balık burcunda olacak. Günlük hayatınız, altıncı eviniz daha güçlü oluyor. Ee, biraz sağlığınızla, kendinizle, beslenmenizle, genel rutin olarak bunlarla ilgilenebilirsiniz. Daha çok günlük hayatınızın içinde bir ayıklama, bir temizlik, bir e, ferahlama, ruhsal ve bedensel olarak da bunu yapabilirsiniz bu arada. Sizin için çok iyi çalışıyor şu anda çünkü. Hani Merkür'ün pozisyonundan dolayı da bunu rahatlıkla e, yapma imkanınız var sevgili teraziler. Aslında bu haftanın Bence en iyi etki alan ya da en az, çünkü zor bir hafta, en az zorluklarla geçirecek bir haftasınız. E bir de zaten yönetici gezegeniniz Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. E, bu da sizi sosyal alanda özellikle çok güçlü kılacak. Şunu da hatırlatayım. Davetlere gidin. E, çağrıldığınız ortamlarda mutlaka bulunmaya çalışın. Yeni insanlarla tanışma imkanı var. Sosyalleşin. Çok ilgi göreceksiniz. Siz parlıyorsunuz sevgili teraziler. E, bu sizin hayatınızda yeni yollar açabilir diyorum. Evet, mutlu bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın.